Öğretmenlerimiz ciddi sorunlar yaşıyor. Yaz tatili yapma şansları yok. Tatile gidemiyorlar ekonomik nedenlerden dolayı. Ama bu yetmezmiş gibi şimdi de bir sınav hazırlığı maratonu içerisinde evinde çocuklarıyla, eşleriyle, yakınlarıyla ilgilenemez durumdalar. Çünkü uzman öğretmenlik sınavına girmek için yüz seksen saat, yanlış duymadınız, yüz seksen saat video izleme zorunluluğu var. Bu videoyu herhangi bir paket programdan da izleyemiyorlar. İnternetleri olacak ve internetleri sınırsız olacak. Öğretmenler bunları izleyecek. Öğretmenleri bu hale sokan Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P hükümeti utanması lazım. Zaten milli eğitimde ciddi sorunlar yaşanıyor. Yetmiyormuş gibi bir de bu sorunlar üst üstüne geldi. Öğretmenlik mesleği uzmanlık isteyen bir meslektir. Eğitim fakültesini bitiren her öğretmen zaten uzman öğretmendir. Öğretmene bin iki yüz lira para vereceğiz diye öğretmenin yaşamını, yaz tatilini zehir ettiniz. Şimdi uzman öğretmenlik için bu sınava girebilmek için öğretmenler on sekiz Temmuz'da bir koşuşturmaya başladılar. yirmi iki Kasım iki bin on sekiz yılında Öğretmenlik Meslek Kanunu teklifini Cumhuriyet Halk Partisi olarak verdik. Bu kanun teklifimiz hala parlamentoda bekletilmekte. Öğretmenliği kariyerlere, kariyer basamaklarına ayıran kanunu Anayasa Mahkemesi'ne Cumhuriyet Halk Partisi olarak götürdük. Anayasa Mahkemesi şu anda esastan görüşmeye başladı. Ama Milli Eğitim Bakanlığı Anayasa Mahkemesi esastan görüşürken iptal ettiğinde geriye dönük uygulanmayacak ama tüm bunlara rağmen Milli Eğitim Bakanlığı ille de öğretmenlere yaz tatilini zehir ederim, sınavlara girerler, sınavda başarılı olan yandaşlarımdır, başarılı olmayan yandaşım olmayanlar felsefesini hayata geçirecek. Buradan bir kez daha değerli öğretmenlerimizi, sevgili, sevgili meslektaşlarımı uyarmak istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı öğretmenlerin kıymetini bilmedi, bilmiyor. Öğretmenlerin sorununu çözmedi, çözmeyecek. Ancak ve ancak öğretmenlerin bu sorunu Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında çözülebilir. Bu konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediğim basın toplantısıyla anlattım. Ama şimdi bugün bir de Milli Eğitim Bakanı'na on beş gün içerisinde yanıtlama zorunluluğu olan soru önergesini verdim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'e şu soruları sordum. Öğretmenlik mesleğini uzmanlık olarak tanımıyor musunuz?
E, kamuda çalışanların kariyerleri sınavla mı oluyor yoksa kariyer basamakları sınavsız mı oluyor? Öğretmenlerde neden bu sınav var? Üç, uzmanlık ve baş öğretmenlik sınavı Anayasa Mahkemesi görüşmesi devam ederken neden illa de yapacağım diyorsunuz? Dört, öğretmenlere sınav öncesi yüz seksen saat video izleme zorunluluğu kanuna aykırı değil mi? Şimdi öğretmen sınava girmeyi kendi tercihiyle yaptı. Sınava girecek. Peki öğretmene şunu niye dayatıyorsun? Videoyu izleyeceksin. Eğer bu videoyu izlemezsen, yani yeşil tık yanmazsa sınava giremezsin diyorsun. Öğretmen sınava girmeyi kendi tercihiyle yapmışsa, sınava giren öğretmen sınavdaki sorularda başarılı olur ya da olamaz. O zaman yapman gereken, bu sınav zaten hukuksuz, adaletsiz ama bir ikinci hukuksuzluğu, adaletsizliği de sınava girme koşulu koyuyorsun. on yılı dolduran öğretmen uzman öğretmenlik sınavına girecek dendi mi? Yasa dedi. Peki sen şimdi niye bu dört yüz yetmiş iki sayfayı okumazsan, yüz seksen saatlik videoyu izlemezsen sınava giremezsin şartını neden koyuyorsun? Hangi yasaya dayanarak bunu koyuyorsun? Değerli öğretmenlerim, sevgili meslektaşlarım, bu sorun Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin size dayattığı bir sorundur. Size sözümüz olsun ki yirmi iki Kasım iki bin on sekizde vermiş olduğumuz Öğretmen Meslek Kanunu iktidarımızın ilk bir ay içerisinde çıkartacağız. Hiç kimse şunu unutmasın. Öğretmen el açmaz, öğretmen yalvarmaz, öğretmen ders verir. Bunu devrimci öğretmen Fakir Baykurt söylemiş. Şimdi değerli meslektaşlarım, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu öğretmenlerin tüm sorunlarını biz çözeceğiz dedi. Şimdi yine öğretmenler arasındaki ayrıma karşı olduğumuzu defalarca söyledi, bir kez daha haykırdı. Size çağrımız şudur. Öğretmenlik mesleği onurlu bir meslektir. Her bir öğretmenimiz uzman öğretmendir. Bir de baş öğretmenimiz var, Mustafa Kemal Atatürk. Gelin baş öğretmenimizin izinden eğitimi laik, bilimsel, demokratik bir eğitim anlayışıyla hep beraber el ele vererek yürütelim. Size yaz tatilini zehir edenlere o iktidar koltuğunu siz de zehir edin.